İlk düdük sesi geliyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. İşaret geliyor Kerim. Kerim şimdi şut ve direkten döndü. Dönen top bir orta daha. Vukovic'te kalıyor. Kerim vurdu. Kale direğinden top oyun alanına geldi. Oğuz'la birlikte Burak kullandı. Arkaya doğru sektirdi. Şimdi gol pozisyonu var. Döndü kaleci Tolgahan'dan. Bir anda Bekamenga gol pozisyonu yakaladı ama Tolgahan öne çıktı, açıyı kapattı. İyi bir orta gelse bu kez Sivasspor'un gole çok yaklaştığı anı izleyeceğiz. Burhan birebir oynadı. Şimdi yaptı ortayı. Galip bir vole son anda. Vukovic ve korner. İşte pozisyon. Galip böyle vuruyor. Vukovic. Ndongala. Ndongala vuruşunu yaptı Ndongala. Tolgahan ve korner. Foxy yaptı ortayı. Foxy, Bekamenga. Tolgahan bir korner daha. Arda arda başarılı hamleler Tolgahan'dan. Ve ilk 45 dakika bu kadar diyor sevgili izleyenler. Halil Umut Meler. Adem bir kez daha sağ kanada Beykan iyi kontrol etti. Beykan ortası ceza alanına geliyor. Şimdi sekti. Burhan şut şansı. Burhan vuruyor Vukovic. Bu arada bir de sakatlık var ceza alanı içerisinde. Burhan vurdu. Vukovic gole izin vermedi. İki oyuncu çarpıştı sanıyorum. Çağatay, Burhan top istedi önde. Ortası iyi noktaya gitti. Ergin kontrol ederse tehlike. Ergin şimdi bıraktı. Burhan gol pozisyonu ve gol! Burhan attı. Sivasspor 1-0'lık üstünlüğü yakaladı. Ergin'in asisti, Burhan'ın volesi, top ağlara gidiyor. Ve 1-0 önde şimdi deplasmanda Sivasspor. Döndü yüzünü kaleye. Foxy sol kanatta. Şimdi Ndongala sürekli kanat değiştiriyor. Ndongala Bülent Cevahir'e doğru kalabalık geldi. Balıkesirspor orta içeri bir penaltı kararı beklentisi ve penaltı. Penaltıyı verdi karşılaşmanın hakemi Halil Umut Meler. İshak geliyor. İshak vuruyor ve 1-1 oluyor. İshak vuruyor, top ağlara gidiyor, 1-1 oldu skor. Bu kez Sivasspor yükleniyor. Galip. İki rakip arasından güzel bir pas Ergin'e. Ergin önünü boşalttı. Ergin şut, bu kez de Vukovic. İki takım da arda arda gole çok yaklaşıyor. Yerden gönderdi Mehmet. Baktı ceza alanına, yapmadı ortayı. Mehmet şimdi ortası Bekamenga. Çok yakın mesafeden out'a attı. Çok uygun pozisyon, Bekamenga boş kaldı. O da bıraktı Bülent Cevahir. Bülent Cevahir girdi ceza alanına. Bülent Cevahir orta yerden. Dilaver şut şansı. Önü kapalı. Dilaver vurdu. Ve top dışarı gidiyor. Korner.
İşte buradaki pozisyon. Pası sekti. Şimdi şut döndü savunmadan. Yarı sahasından çıktı Leandro ve bomboş. Leandro geçerse büyük tehlike olacak. Leandro bıraktı. Ergin karşı karşıya, son anda savunma girdi araya. Müthiş pozisyonlar var maçta. Ve 90 dakika bu kadar diyor sevgili izleyenler. Karşılaşmanın hakemi Halil Umut Meler sevgili seyirciler.